Anne, anne hazır mısın?
Hazırım kızım, gelebilirsin. Bak nasıl olmuşum.
Ay çok iyi olmuşsun abimin şapkası, abimin forması çok iyi olmuşuz. Yarın bizim için çok önemli bir gün, futbol seçmeleri var.
Evet kızım, abin tam bir senedir bu seçmelere hazırlanıyor ve çok heyecanlı. Ona destek olmak için her şeyi yapmalıyız bugün, tamam mı? Onun heyecanını yenmesi için tam destek, tam destek.
Evet.
Hadi kızım gidelim, aşağıda bekliyordu bizi. Koş koş.
Ay evet anne dur ama dur.
Dur efendim kızım, ne oldu?
Bak ben neler hazırladım.
Heh.
Bak.
Aa, bana da versene kızım ondan. Ay benim hiç aklıma gelmedi.
Anne senin var ya.
Tamam. Aa, doğru doğru, dün bana da vermiştin. Gideyim hemen onu alayım. Geliyorum ben, sen git kızım, geliyorum.
<laughs>
Hemen alıp geliyorum.
Şöyle.
Aldım.
Abi sen ne yapıyorsun bakayım, böyle şey mi olur ya? Bugün seni ben çalıştıracağım.
Şut çalışıyorum.
Öyle şut mu
What?
Bakayım.
çalışılır?
Ben mi?
Dur bekle. Heh.
Oğlum. <laughs> Oğlum bak nasıl
Efendim?
Red card veriyorum
olmuşum.
Ana.
sana.
Aa, sen bana kırmızı ha?
Dur.
Al sana.
Al sana.
<laughs> Ay Allah yarabbim. Durun durun çocuklar.
Bugün seni ben çalıştıracağım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bugün kavga günü değil. Öncelikle oğlum bak.
Biliyorum.
Gördün mü?
Efendim.
Sırf sana destek olmak için ne yaptık biz? Aynı senin gibi giyindik oğlum. Gördün mü?
Aa, yeni fark ettim ben. Körüm galiba.
<laughs>
<laughs> Yok oğlum ya, hiç öyle şey olur mu? Şimdi anneciğim heyecan yapmıyorsun, tamam mı? Burada kardeşinle sana destek için hazırız.
Evet.
Haydi bakalım, ne yapmak istiyorsun? Önce ısınalım mı?
Ben onu çalıştıracağım anne. Ben onu çalıştıracağım.
Hadi ısınalım ısınalım.
Merak etme.
Tamam.
Ben zaten onu çalıştırmak için dün gece çalıştım biliyorsun. Şimdi gel.
Tamam haydi bakalım.
İlk buradan başlıyorsun. Beni izliyorsun bak. Böyle düdüğü çalıyorum.
İzliyorum.
Şöyle başlıyorsun gitmeye.
He.
Hop.
Oh tamam, ben de destek.
İlerliyorsun, tamam mı? Dur şimdi değil.
Sonra şöyle.
Şimdi.
Düdüğü beklemedin oğlum.
Heh.
Düdüğü bekleyecektin.
Baştan
Neyse çalalım.
Ha dedi.
baştan dur. Dur bekle.
Heh, tamam.
Düdüğü çaldım.
Bekliyoruz.
Başla.
Düt.
Başla.
Tamam.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam. Uf, uf oğlum.
Hoppa.
Nasıl gidiyorsun bu kadar hızlı?
Dön dön dönsene dönsene.
Hadi hadi hadi.
Çabuk çabuk. Devam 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 devam.
Sarı kart.
Koşmadan. Oo Efe yanlış yapma oğlum. Yanlış yapma yanlış yapma yanlış yapma.
Nasıl sarı kart?
Devam et ben dur diyene kadar.
Tamam tamam.
Allah.
Çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum.
<laughs> Devam et devam et devam et. Yok oğlum.
Devam et yoksa.
Hadi hadi hadi.
Yorulmak yok. Yorulmak yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Devam
Devam ediyorum.
Bir senedir.
et.
Devam ediyorum.
Tamam.
Devam ediyorum.
Ediyoruz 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 kızım. Ay ben yaşlı bir kadınım ya.
<laughs>
Oh.
Durabilirsin şimdi, tamam tamam dur.
Elim damağıma yapıştı.
Dur.
Durdum, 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 durdum.
Heh.
Ne oldu şimdi?
Şimdi başka bir şey yapacağız. Şimdi seninle birlikte burada kas çalışacağız. Gel bakalım. Hı?
Oh oğlum sen bunu
Basma, tamam hadi.
Tutuyorum.
havada karada havada karada yaparsın.
1 2 3
3
Aferin benim oğluma.
4. Hızlan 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 hızlan.
Aferin. 5.
5
5
Hadi bakalım.
6 7
6
7. Hadi bakalım
7
8. Hadi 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 hadi.
oğlum. 2 tane daha.
8 9
Bak bak burada yemekler var diye düşün.
10.
Ah aferin kızım, öyle şeyler yiyemez.
Tamam.
Şişt, sağlıklı şeyler yiyecek.
Şimdi koş.
Heh.
Koş koş koş.
Koş bakalım. Koş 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 koş.
Başlıyorum.
Hızlı koşsana ya.
Heh.
Bu kadar koşabiliyorum ya en fazla.
Aç.
Bunu yavaş herhalde bu.
1, 2.
He,
Neyse ben normal koşacağım.
Boks,
ben onu öyle yavaşta
1,
boks, boks, boks,
bırakmıştım.
2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
boks.
Gel boks yapalım, boks yap.
Ha.
Boks boks boks. Hadi bakayım oğlum. Şöyle. Ben de şunu süreyim bari. Heh, evet.
Gerçi boks ne alaka? Ben ayak çalışmam lazım.
O hayır oğlum.
O zaman yok yok.
Vücut koordinasyon. Her şey.
Tamam tamam.
Evet de ben forvetim ki.
Şimdi bak 50 50 100 kilo kaldıracaksın.
<laughs>
Kaldır bakayım.
Hadi oğlum. Hadi anneciğim.
Aa.
Oh. Ay vallahi çok ağır bu. Ben anca bir tanesini kaldırabiliyorum.
Oh. Oh.
Aferin çocuklar size.
Oh. Şimdi
Kızım artık maça başlayalım anneciğim.
Aa. 50
Ha?
şut çalışacağız.
50.
Şut çalıştıktan sonra maça başlayacağız.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Ben kendimi güçlü sanıyordum. 50 kilo 50 kilo sanıyordum bunlar ama 50 gram 50 grammış.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Yok artık. Oğlum bak.
Gel abi gel gel bak.
Anam.
Bir senedir çalışıyorsun anneciğim. Yarın kesin kazanman lazım. Hadi kardeşin dediklerini yap bakalım. Hadi.
Merak etmeyin. Her şey bende.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi ne oldu? He?
Şimdi bak topu koyuyorum, tamam mı? Şimdi böyle geliyorsun. Yanına geliyorsun. Hıyya. Hıy.
Allah. Heh, tamam.
Yes.
Şöyle.
Oo!
Evet evet öyle.
Tamam bir dakika ben kaleye geçiyorum oğlum. Gel dön anneciğim dön dön. Ya da şu taraftakine geçeyim gel.
Şimdi penaltı.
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 Taç attın az önce oğlum, o penaltı değil taç attın.
Penaltı.
Heh.
Oh, bak
Heh, güzel.
Ha, tamam.
bak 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 gidiyor gidiyor gidiyor
Penaltı.
Evet, bekle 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 bekle.
gol.
Gel tamam bekliyorum.
Bakın şimdi penaltı atıyorum.
Şut. Şut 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 şut.
Şimdi Efe geliyor. Efe.
Hadi bakalım.
Efe ve gol.
Aa tuttuk.
Oh,
<laughs> Gol attı.
<laughs>
gol. Bak şimdi sen geç bakayım kaleye.
Ya olamaz ya. Tamam. Geç kaleye oğlum.
Şimdi ben geçiyorum.
Heh. Kızım şu düdüğü bana ver bakayım.
Hıya.
Heh, düdüğü ver bakayım anneye.
Hayır.
Sana kırmızı kart.
Aha, Allah.
Tamam tamam.
<laughs>
Son bir penaltı daha hakkım olsun. Son bir penaltı daha hakkım olsun.
Tamam hadi.
Tamam dur bir dakika ben kaleye geçiyorum. Ya da kardeşim geçsin.
Şöyle.
Heh.
Hazır mısınız?
Efe, Efe, Efe.
Efe geliyor. Efe. Efe ve gol.
Oo!
Gol! Aferin sana.
Efe gol. İşte bu sevinç yapmaya gidiyorum.
Oo. <laughs> Nereye gitti bu sevinç yapmaya ya?
Neredesin?
Bakayım hala gidiyor.
Na bak sevinç
Ah.
Oğlum nereye gidiyor sevinç yapmaya?
yapıyor. O nasıl bir sevinç?
<laughs>
<laughs> Ay Allah.
Rahatım sevinci.
<laughs> Rahatlama sevinci.
<laughs>
Oğlum acıktın mı anneciğim? Sana bir yumurta pişireyim şöyle proteinli proteinli ha?
Evet.
Protein
Şöyle.
Evet anne ya.
protein. Oo, ben de şuradan patlamış mısır.
Kızım onları kaldır kaldır kaldır. Bak kızım abinin maç öncesi protein yemesi lazım.
Anne bunlara göre hırslanması lazım. Hırslan hırslan hırslan. Ha bunları istiyor musun?
Tamam, ama onlardan sakın yeme.
O zaman beni kovala. O zaman beni kovala.
Tamam.
Koşun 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 koşun. <laughs> Hemen oğluma ben bir yumurta pişireyim. Ha, şöyle.
Anne.
Efendim kızım.
<laughs> Nyam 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 sana yok.
Gel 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 gel.
Bak hepsini suya attım.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs> Kızım. Of şimdi hemen hemen. Oğlum sen merak etme. Ben yumurtaları pişiriyorum. Sen git elini yıka. Koş elini yüzünü yıka.
Tamam anne. Tamam yıkıyorum anne.
Koş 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 koş.
Yıkıyorum.
Tamam.
Koş koş.
Maç ne zaman başlayacak ya? Maç ne zaman başlayacak ya?
Oğlum yarın yarın heyecandan ne yaptığımı unuttum.
Yarın. Öyle yüz mü yıkılır? Bak böyle alıyorsun. <laughs> Şöyle alıyorsun pa. Şöyle alıyorsun pa.
Kızım gel yardım et sofraya anneciğim.
Şöyle.
Çabuk çabuk. He, şöyle. Bunu da koydum. Tamam.
Anne öyle mi olur?
Yumurta.
Bak şimdi ben nasıl hazırlayacağım. Bak bak. Hı. Şimdi sana yemek yapacağım.
He.
Elma, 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 yumurta.
Dur dur dur, yumurta getirdim ben şimdi. Ha? Oğlum ekmeğini bandıra bandıra ye. Şimdi ekmek de getireceğim.
Ekmeğle, ekmeğle.
Ekmek yok.
Ekmeğle, ekmeğle.
Azıcık azıcık yesin ya, bir şey olmaz. Protein ekmeği koyarım ben ona.
Elmayı bansın.
Oo, elmayı mı bansın?
Şöyle.
He?
Nom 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 nom.
Al oğlum 3-4 dilim ekmek getiririm. Ya öyle yeme oğlum. İnsan gibi ye şunu.
Bak şimdi anne bak onu nasıl şey
He?
Nom nom nom.
Efendim.
yapacağım. Buraya döner resimleri koyacağım. Bunlar gerçek değil. Bunları takip edecek. Gel gel anne.
Gel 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 gel.
Anne gel.
Gel oğlum. Geliyorum kızım. He?
Gel gel.
Aa, bu
Onu doğru
Nereye gidiyorsun anneciğim?
ne?
spora şey yapacağız. Gel gel gel.
Geliyorum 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 anneciğim, geliyorum.
Aa.
He?
Nereye gidiyor? 1, 2, 3.
Anne koş koş. Spora doğru gidecek.
Geldim kızım. Bak bak.
Ve şimdi şöyle
He?
Aa, siz ne yapıyorsunuz burada he?
döndürüyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
<laughs>
Şuraya da topu koyayım. Dönerleri takip et.
He? Oğlum.
Etti. Aha.
Vur vur topa.
Ya! Lan.
<laughs>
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 Bak kardeşin nasıl vurdu. Şşt, çocuklar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Maç yapıyoruz, tamam mı? Son maçın olsun oğlum bu.
Maç. Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra dinlenmeye geçersin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamamdır.
Koyun maçı. Şimdi kaç kızlar erkekler.
Tamam.
Yani sen tek başınasın, biz de Ece ile biriz, tamam mı?
Tamam. O zaman tek kişi olduğum için ben başlıyorum. Siz öbür kaleye.
Anne sen kalede dur.
Tamam kızım, kalede duruyorum ben. Hadi bakalım.
Hadi 1, 2, 3.
Haydi bakalım oğlum. Başla oğlum.
Başladı.
Koş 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 koş.
Oo!
Allah.
Ve gol!
Oo!
1-0 oldu ya. Bu döner niye havada duruyor?
Tamam alın.
Neyse.
Sizin sıranız. Alın.
Al hadi başladık. Hadi vur.
Başlıyorum.
Vur kızım vur. Tut tut oğlum tut.
Ve gol ve...
Allah değil be.
Ah be de şöyle.
Taça gitti taç. Ece taç at. Ece taç at.
Taç atacağım.
Ben ondan çıktı, ondan çıktı.
O bizim taç.
Ondan çıktı.
Ha tamam doğru.
Hadi.
Sen atacaksın. Taçı kime atacaksın oğlum? Kendine mi atıyorsun? At. Allah.
Lan.
Ah.
Ah!
<laughs> Ah.
Anne!
Ve gol oluyor. Ah
Allah
Aa,
be.
dışarı.
dışarıda.
Korner korner. Korner oldu.
Korner kullanıyorum.
<laughs> Kullan bakalım. Allah.
<laughs>
Lan.
Nereye attın oğlum?
<laughs> Nereye gitti?
Top
<laughs> Ay Allah'ım.
<laughs>
aşağıda, şuraya bakın. Top gidiyor.
Tamam.
Gitti.
O zaman serbest vuruş.
<laughs>
Serbest vuruş. Hadi kızım bizde.
Ya.
Bizde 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 bizde. At kızım at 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 at.
Koy koy.
At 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 at.
Ben koyuyorum.
Tamam koy.
Şöyle. Hoppa.
Hı?
Tamamdır.
<laughs>
Allah.
Ya ne yaptın?
<laughs> Allah.
Ya
Ayağım boşa gitti.
Lan.
Yes!
Nasıl bir şut? Ulan.
<laughs> Çocuklar.
Lan.
Şşt, Allah.
Ya, top
Heh.
Çocuklar.
nerede?
Heh.
Yeter bu kadar, yeter bu kadar. Abin çok yorulmasın. Bak yarına enerji lazım, tamam mı? Hadi şimdi gidelim. Abin yatsın, dinlensin. Ondan sonra da sabah onu şeye götürürüz, tamam mı? Nedir onun adı? O şey olacağı yere işte. Seçimlerin olacağı stadyuma gideriz.
Tamamdır. Hadi o zaman gelin artık şöyle yatalım.
Haydi bakalım koşun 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 koşun. Ay ben üstüm başımı hiç değiştirmeyeceğim. Böyle yatacağım valla yatağımda.
Ben de vallahi hadi sen gel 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 gel.
Yarına bir daha giyinemem. Ah Ece. Şşt, Ece.
Efendim.
Şöyle.
Kızım oğlum sen git yat. Aşağıda daha doğrusu.
Tane. Ben yatıyorum.
Ece kızım pankart hazırlayalım mı abine destek için, ne dersin?
Hı.
Ha?
Evet evet.
Sarı pankart üzerine siyahla Efe yazalım. Ne dersin? Ha?
Bence de.
Tamam kızım hadi hazırlayalım öyle yatalım. Şimdi gideyim ben şuradan hop.
Ay şimdi şöyle. Hı, anne bak ben ne yazacağım.
Ne yazıyorsun kızım?
Efe. Hı hı. Yuh sana bir daha.
Evet. Ee?
Nene.
Evet. Ne yazıyorsun kızım üstüne?
Yuh.
Allah Allah.
Bak yazdım.
Bakayım. Efe kazan yoksa sana bir daha döner yok. <laughs> Harika olmuş kızım. Şimdi ben de ne yazacağım biliyor musun? Şampiyon. Şampiyon.
Fenerbahçe!
Yani
Şampiyon.
<laughs>
<laughs>
Efe. Acaba doğru yazdım mı ya? Bak bakayım kızım.
Evet.
şampiyon.
<laughs> Aha, Efe görmesin.
Yok şampuan.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Merhaba. Şampiyon Efe. Aferin anne sana. Beni desteklediğin için
Evet çok
Şampiyon.
teşekkürler.
güzel yazmışsın.
<laughs> Hadi sen yat artık ya.
Ece. Arkadaşlara sorsana doğru yazmış mıyım?
Hadi yeter.
Eğer doğru yazmamışsam doğrusunu yorumlara yazsınlar. Bir göster bakayım.
Yok yok.
Arkadaşlar şampiyon nasıl yazılıyor yorumlara yazmayı unutmayın. Acaba sizce Aleyna doğru mu yazdı? Şampiyon mu yoksa şampiyon mu? Hadi o zaman anne artık ben de yoruldum. Bize burası ailemin yatağı.
<laughs> Neyse hadi hep beraber yatalım.
<laughs>
Bu gece hep beraber olsun.
Hadi.
İyi geceler bebekler.
İyi geceler. Gelmek üzereyiz, gelmek üzereyiz.
Ay az kaldı oğlum, heyecanlı mısın?
İşte bu.
Anneciğim.
Ay yeni aldığımız motor da çok iyi ya.
Tamam anneciğim.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Dur. <laughs> Kızım oğlum durun durun beni dinleyin. Şurada bir durun. Şurada bir durun. Oğlum gitmeden önce destek yapmak istiyorum sana. Gel anneciğim. Anneciğim gel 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 gel.
Ya neredesin? Neredesin? Neredesin?
Gel buradayım
Neredesin?
Efe kazan yoksa sana
buradayım oğlum, görmüyor musun beni?
Heh.
döner yok. Efe kazan yoksa sana
Ece iyi dinleyin.
Tamam.
döner yok.
Kızım onu biraz sonra yapacaktık. Oğlum içinde ne kadar heyecan olursa olsun tamam mı? Biz sana güveniyoruz. Senin yapacağına inanıyoruz. Ama oldu ki yapamadın. Oldu ki seni seçmediler. Ailen her zaman yanında. Bunu bil. Tamam mı anneciğim?
O zaman ne olur biliyor musun?
Tamam ama seçmediler diyelim. O zaman ben onlara gösteririm zaten.
Evet ben de sana
<laughs> Hep beraber
<laughs>
gösteririm zaten.
gösteririz oğlum. Biz merak etme oğlum.
Aynen.
Ailecek saldırırız.
Hadi.
Şşt, kızım.
Merhabalar efendim, merhabalar. Bu benim abim kazanacak bu
Heh, burada burada burada.
Şöyle.
arada, haberiniz olsun. Adı nedir?
Aa, hoş geldiniz. Adı nedir diyor.
Ben direkt içeri
Oğlum
Abdullah Efe Orçun
girdim ama.
gel buraya.
Arı.
Ben direkt içeri girdim ama.
<laughs> Hayır ya kızım şşt, şaka yapma.
<laughs>
Efe Arı efendim.
<laughs>
Çocuğumun adı Efe Arı. Seçmeler için gelmiştik. Bakın bakayım listede adı var mı? Çünkü çok...
Aynen, beni alın yani, beni alın.
Tamam. Takıma geçebilir diyor.
<laughs> İşte bu.
Ha, tamam. Ana.
Hı.
Merhaba Orçun diyor. Aa bak burada arkadaşın var.
Aa, aa.
Ya bu çocuğu seçerlerse seni seçmezlerse. Ay he?
Bana bak.
Merhaba merhaba.
Sen bir gelsene. Eğer abimin kazanmamasını sağlarsan sana iki tane tokadı yapıştırırım, haberin olsun ha.
Şşt, kızım karışma.
Bir de kafayı çakarım sana.
Şşt, kızım dur. Anneciğim, anneciğim centilmenlik kazansın. İyi olan kazansın. Merhaba Hakem Bey. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi biz nereye oturacağız?
Şöyle.
Gel kızım buraya. Heh. Ay, hemen pankartımızı çıkartalım.
Tamam anne gel oturalım.
Dur oğlum.
Efe kazan yoksa sana döner yok. Efe kazan yoksa sana döner Yok.
Oo Efe, halı sahanın etrafında ısınma turları yapın diyor diğer oyuncuyla beraber. Koşu turu yap bakalım oğlum.
Şş, Efe bana
Kızım geçme halı sahanın içine.
Tamamdır.
gelsene abi. Abi bana gelsene. Bak. Bana bak.
Aha.
Siz gidin be.
Bakıyorum.
Hı.
<chuckles>
Ana Ece sana ne dedi bak. Ece şu o şeye bak.
Senden daha büyüğüm. Kız ne artistlik yapıyorsun?
Ne artistlik yapıyorsun diyor.
Bana bak, kafayı çaktı mı? Büyüğü görürsün he.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Kızım şu sahadan çık gel anneciğim gel.
Bak bak bana bak. Bak orada yaptığımız gibi düdüğü çaldığı anda asla durmayacaksın. Başlayacaksın koşmaya, tamam mı?
Tamam ki.
Ana ne diyor? Aa, maç sonunu hakem açıklayacak diyor ve ödülü verecek diyor.
Tamam.
Aa evet. Ay inşallah. Sen şimdi çocukları beğenecek adam. Sen de burada oturacaksın değil mi? Ay Allah'ım buradan oturup izleyecek Ece. Allah'ım gel gel kızım gel, biz burada bekleyeceğiz. Burası anneler ve şeyler için. Orası da büyük hani Real Madrid kulüp başkanları gibi kulüp başkanları için. Bu adam var ya Ece. Görüyor musun şu adamı?
Evet.
Eğer bu adam abini seçerse abi Real Madrid'de bile oynayabilir Arda Güler gibi.
İşte bu.
Oo.
Ya.
İşte bu.
Hadi o zaman.
Evet ay.
Aha.
Durun. Ne diyor? Ne dedi Ece? Aa, hakem.
Hakem oturup izleyecek. Ben başka yerden izleyeceğim. Aktaracağım hakeme diyor.
Oo tamam. İnşallah benim oğlumu seçersiniz. Şey bey, ne? Kulüp başkanı bey. Kulüp başkanı bey. İnşallah benim oğlumu seçersiniz. Gel kızım bu tarafa.
Efe! Efe! Efe!
Tamam.
Efe!
Allah başlıyor. Maç başlıyor.
Şöyle.
Aha.
Şimdi o çocuklar maç yapacaklar. Bakalım kim kazanacak? Allah! Hakem başlatıyor mu kızım?
Hadi bakalım.
Aha, hakem başlattı.
Başlasın. Aha, başladı.
Başladı.
Başladı. Düdüğü çaldı.
Aha.
Aa, abi
Aha.
Allah!
Aha.
koş!
Ah
Hayır ya.
Aa!
be!
Hayır ya.
Dışarı gitti. Hakem tamam.
Top onda. Heh.
Top onda diyor. Tamam tamam. Hadi bakalım. Ay atıyor mu? Ay korkmaya başladım. Bakalım o mu kazanacak, bizim kim kazanacak?
Kullandı.
Ah.
Kullandı.
Aha. Allah.
Ve evet, gol!
Şut. Hadi.
Yes!
Sevincimi yapayım. Sevincimi, sevincimi.
Yes! Yes!
Gol gol. Ana bir dakika bir dakika. Hakem Bey. Hakem Bey burada Efe. Bakın home biz eviz. O da ziyaretçi. Evi bir yapmanız gerekiyor. Bakın. Heh. Oh be. Gördün mü Ece? Abin attı.
Evet anne gel
Heh.
Gel kızım.
biz buradan izleyelim.
Nereden? Nereden? Nereden izleyelim? Heh, geldim kızım geldim.
Şöyle. Heh. Tamam.
Efe! Efe! Efe!
Hadi bakalım.
Efe!
Allah!
Başladı.
Hadi oğlum. Aha. Allah!
Aha.
Efe!
Aha dışarı attı dışarı.
Efe!
Efe taç.
Efe! Efe!
Geliyor geliyor geliyor.
Taç var.
Efe! Efe!
Hakem Bey. Ondan dışarı çıktı.
Taç mı?
Taç atması
Tam
Ondan
lazımdı.
taç kullanıyorum.
dışarı çıktı.
Evet evet oradan taç atacaksın anneciğim.
Tamam şöyle.
Heh, oradan.
Attım.
At hadi vur.
Şöyle.
Efe!
Hayır.
Ah gene taç attı.
Dışarı!
Dışarıda
Dışarı!
Taç.
dışarıda. At oğlum at oğlum at.
Attım.
Allah. Ah be ah be.
Ah be.
Koş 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 oğlum koş oğlum. Hadi oğlum.
Koş!
Hadi anneciğim.
Koş!
Allah.
Gol at!
Allah be.
Hayır ya arkadaşlar ya.
Dışarı gitti ya.
Top onda ya, top onda. Heh, tamam.
Ana son atak son atak. Hadi bakalım. Dışarı gitti son atağı atamayacak. Bak orada topu orada görmüyor musun? Aha topa.
Görmüyor musun topu şurada?
Top burada bak, top burada, top burada. Top burada, top burada.
<laughs> Ya ki Ece.
Ben atıyorum o zaman.
Ece hakem ama şey bir kesin bizimkini seçecek ha. Kulüp başkanı daha topu bulamıyor.
Ay evet.
Haydi bakalım. Aha. <laughs> Top Mahmut'ta diyor.
Şöyle.
Mahmut at bakalım. Attı.
Ha?
Oğlum sakın gol yeme.
Yes! Yes!
Hayır
Ah
Aa!
ya.
dışarıda.
Efe kazan!
Ama
Yoksa sana döner yok.
Ama 1-0 yeniyorum hala.
Hadi bakalım Efe. Hadi oğlum.
Ha.
Oğlum yanlış tarafa vuracaksın. Efe hadi oğlum. Allah dışarıda bizden çıktı.
Aa.
Bizden çıktı. Allah'ım hakem bitirsin bitirsin hakem.
Aha.
1-0 kazanalım. Hakem lütfen bitir. Allah'ım ya. Aha Efe.
Hadi.
Efe atakta. Allah oğlum gol yiyeceksin. Oğlum dikkat et. Oğlum. Allah dışarıda.
Dışarı çıkardı.
Aha ondan çıktı.
Son düdüğü bekliyoruz.
Ondan çıktı, ondan çıktı.
Son düdüğü bekliyoruz. Allah'ım. Son 15 saniye diyor. Allah. Top dışarıda.
Dışarı çıkardı.
Yeter lan, yeter lan.
Yes!
<laughs>
2, Allah.
Yes!
Aferin. Allah'ım hakem bey. Şuradan bir bizim şeyimizi verin bakalım puanımızı. Oğlum 2 tane gol attı. Bakayım Ece verdi.
Yes be! Yes
Bak bak
Devam.
be!
2-0. Ah be kazandık.
Ben emekli olmaya gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Ne oldu lan? Ne oldu? Öyle artistleniyorum ben büyümem.
<laughs>
Mahmut.
Ne oldu?
İyi maçtı cüce diyor. Efe arkadaşını tebrik et.
Ben emekli oldum bu arada.
Tebrik et oğlum arkadaşını.
Tebrik ediyorum.
Heh, tebrik etti vallahi.
<laughs>
Oy vallahi. Oh be oğlum kazandın sonunda kazandı.
Aa, sonunda be!
Şu Mahmut'u yendin. Ay Mahmut değilim ben cüce.
Mahmut değilim, cüce. Kız Enzo adım benim.
Enzo benim adım diyor.
Bana bak.
<laughs> Ana. Ece sana cüce dedi.
Kaybettin işte, kabullenmiyorsun. Kaybettin, kabullenmiyorsun.
Cüceymiş.
Kabullenmek bu kadar zor mu?
Sensin. Sensin cüce. Benim kızım bir kere daha küçük. Onun boyu uzayacak. Ayrıca basketbola gidiyor. Oğlum dal şu Mahmut'a.
<laughs>
Dal oğlum. Allah'ım yarabbim. Dalın. Ana hakem.
Hakem Bey, kim kazandı biliyor musunuz?
Evet hakem bey.
Evet, hakim.
Kulüp başkanı dedi ki ben hakeme bildireceğim demişti. Size bildirdi mi? Tuba Hanım bir gelir misiniz diyor. O siz gelmeyin, siz burada kalın çünkü sizi çağırmıyor, bizi çağırıyor. Gelin çocuklar siz de gelin.
Tamam.
Efe ile o kızım gelin.
Evet.
Ay buyurun hakem bey, ne söyleyeceksiniz bize gerçekten çok merak ediyorum. Ay oha, kulüp başkanı bir şey dedim benim oğlum hakkında, bak bir senedir hazırlanıyor ve herkesi yendi.
Evet.
Kulüp başkanı bana bildirdi.
Kulüp başkanı bana bildirdi. Allah'ım. Tut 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 tut.
Efe Arı kazandı ve Real Madrid'e sonraki gün transfer olacak.
Yaşasın. Oğlum Real Madrid.
İşte bu.
Benim abim Real Madrid'e transfer olacak.
Yaşasın.
Oo!
Bakayım. Ne diyor bu gene ya? Hayatımda ilk defa biri beni yendi bana karşı. Maşallah Efe diyor. O maşallah
Oo!
İşte bu.
tabii benim oğluma.
Öyle olacak tabii ki.
Yaşasın. Oğlum tebrik ederim annem.
Yeah!
Canım oğlum benim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dur gol atayım.
Ay. <laughs> Aferin
Gol. <laughs>
Arkadaşlar, sizce bunun Ece versiyonu da gelsin mi?
sana oğlum gol. Evet.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca Minecraft videomda 99 gecenin ikinci bölümü var. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.